Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceliyoruz. BIST100 Endeksi yükselmeye devam ediyor. Yukarı doğru hareketliliği sert bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Borsa yazılımının vermiş olduğu alış teyitle yükselmeye devam etmişti ki tüm zaman dilimlerinde trade yönümüz yükseliş yönündeydi ve yukarı doğru da hareket etmeye devam etti arkadaşlar. Bu da bizi 11.000'e doğru götürüyor. 10.800 hedef noktamız vardı. Şu bölgede bir bozulma gerçekleşti. Hacim olarak baktığımızda bizim hedefimiz 10.473'tü. Son hedef noktamız. Desteğimiz 10.165'ti ki 10.473'e de geldik. Tüm hedef noktaları geldi ve yukarı doğru devam ediyoruz. Borsa İstanbul Endekste 11.000, 11.000 üzeri hedefler 11.200 şeklinde yukarı doğru hareket etmeye şu an için devam ediyoruz. Herhangi bir satış teyit, herhangi bir dead cross sinyali veya geri çekilmeye dair herhangi bir sinyalimiz yok. Alış teyitlerimiz hala devam ediyor. Yukarı doğru yükseliş ivmemiz BIST 100 endekste kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyenler TikTok, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz.